Karaköprü Belediyesi Seyrantepe mahallesine 4000 metrekare alanda yeni bir park kazandırırken ilçedeki yeşil alan oranını arttırmak için çalışmalarını sürdürüyor.
Değişen ve hızla büyüyen ilçe Karaköprü'de vatandaşlara yeni dinlenme ve nefes alma alanları kazandırmak isteyen Karaköprü Belediyesi, ilçeye kazandırılan parklarla yeşil alan oranını her geçen gün arttırıyor. Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından Seyrantepe Mahallesi'ne kazandırılan 4000 metrekarelik yeni parkın çalışmaları tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunuldu. Mahalledeki vatandaşların talebi üzerine Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin talimatıyla mahalleye kazandırılan parkta çalışmalar kısa sürede tamamlanırken çevredeki vatandaşların yeşil alan ve yaşam alanı ihtiyacını karşılamak için yapılan park, çocuk oyun grupları, oyun sahaları ile oturma gruplarını içeriyor.